Horobox TV'den herkese merhaba. Yine merakla izlenen ve beklenen soru cevap videolarımızın yenisiyle karşınızdayız. Yanımda da değerli dostum Serdar Oal var soruları cevaplamak için. Soruları da bize her zaman olduğu gibi kameranın arkasındaki arkadaşım Doruk Çelebi soruyor. Hoş geldin Doruk.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Alalım soruları o zaman.
Peki hızlıca başlayayım. Çok hoşuma gitti bu soru. Ben de cevabını merak ediyorum. Bu işin bir sonu var mı? Böyle sormuşlar. Direkt ne anlarsanız. Artık hangi marka modeli tercih ederseniz bu işin sonuna geldiğinizi hissedersiniz. Ya da belki kalite, marka, mekanizma. Bu anlamda zirveyi kim temsil ediyor?
Yani ben öyle bir son olduğunu düşünmüyorum.
Bence de yok.
Olamaz da zaten. Hani saat hobisinin sonu gelebilir senin için birçok sebepten ötürü. Hobinin sonu olabilir ama saat anlamında bu işin sonu yok.
Hı hı.
Çünkü bu tamamen bir saati alıp aldıktan sonra ne alacağını düşünmeye başlama şeklinde giden bir döngüsü var yani bu işin.
Doğru. Yani ben de şöyle söyleyebilirim aslında, bence bu kişisel olarak cevaplanması gereken bir şey. Yani herkesin cevabı farklı.
Tabii, tabii.
Benim için bu işin bir sonu var mı? Evet, aklımdaki saatleri alırsam bir sonu varmış gibi duruyor ama öncelikle o saatleri almam lazım ki son olup olmadığına karar vereyim.
Var desen inandıramazsın beni yani. Tabii.
Ben bu işin bir sonunun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendi kendine gelişen bir sektör. Zaten bir sonu olsaydı belki yeni bir model çıkmazdı. Yani.
Çok değişik bir şey geldi aklıma. Şimdi sana soruyorum. Sen şimdi kendi saatini yapmak üzere, yani kendi saatini demeyeyim de bütün detayları senin tarafından verilmiş, karar verilmiş bir saati yapmak üzeresin. O saati bile yapmış olsan, bileğine taksan o senin için son olur mu?
Yani bu son değil, tamamen bir başlangıç.
Başlangıç olur değil mi?
O kadar çok farklı tasarım, farklı detay aklıma geliyor ki ben şu anda ilk saatten sonra ikinci, üçüncü modellerin kafamda canlandırmasına geçtim.
Tabii. <laughs> Kısacası bu işin sonu yok yani.
Sonu yok diyebiliriz, evet.
Evet.
Okey.
Peki, güzel oldu o son detayda. İkinci sorumuz, yine kısa bir soru. Nomos markası hakkında fikirlerinizi öğrenebilir miyim?
Seviyorum, beğeniyorum, almak istiyorum, bir türlü alamıyorum. <laughs> Ya birçok güzel modeli var. Benim için her zaman özel bir yeri var Nomos'un.
Evet. Doğru.
Ama bu zamana kadar hiç almadım. Bilmiyorum yani ileride beni etkileyen bir şey çıkar mı, alır mıyım onu bilemiyorum yani.
Aslında sen onun sarı renkli olanını almak istemiştin. Son çıkan sarı kadranı.
Evet.
Fakat uzun bir ithalat süresi olduğu için hani ulaşamadık.
Ulaşamadık yani öyle söyleyeyim. Hı hı.
Yani öyle bir problem vardı. Bunun dışında ben Nomos'u severim. Fuarlarda mutlaka Nomos'a beraber gideriz, ziyaret ederiz bu arada.
Çok keyiflidir değil mi?
Konuşuruz.
Onlarla o toplantıyı yapmak o kadar ilgili, bilgili ve hani sıcaklar yani Nomos'u her zaman ziyaret etmek bizim için çok keyifli bir tecrübe olmuştur yani.
Evet. Yani kesinlikle. Hı hı. Bir tecrübeydi evet fuarlarda. Gerçekten ben beğeniyorum. Şimdi fuarlarla ilgili aslında bir de ufak bir anımı anlatayım burada. Çok <laughs> hoşuma gitmişti. Sen o zaman yoktun. Başka bir şeydeydin. Başka bir standtaydın. Daha sonradan geliyordun. Biz fotoğrafçı arkadaşımız Emre ile beraber gittik oraya.
Biliyorum, hikayeyi hatırlıyorum.
Ben şimdi oturdum. Karşımda Nomos'tan bir yetkili var. Alman ekolünü orada görüyorsun zaten. İçeri girdiğinde anlıyorsun. Her şey sade ama çok işlevsel yapılmış. Ben de Nomos'un o sırada bir mekanizmasının Kendisi var sadece. Üzerine kadran takılmamış. Sadece çıplak vaziyette mekanizma var ve kendi tescilli, patentli eşapman sistemleri swing system var. Swing system çok güzel bir sistem. Komple modül olarak söküyorsunuz. Yani balans yayın üzerinden sıyırmanıza gerek yok. Balans yayıyla beraber söküyorsunuz. Plug and play, yenisini takıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Yani çok pratik bir şekilde yapılmış. Ben de dedim ki ne kadar güzel bir sistem yapmışsınız. Nasıl düşündünüz bunu dedim. Aldığım cevap şu: bunu düşünen mühendis arkadaşımız var. Stephen gelir misin diyor.
Gel bakayım. <laughs>
<laughs> Dediler ve Stephen geldi. Ondan sonra oturduk, onunla konuştuk nasıl yapıldığını falan.
Evet, bir sonraki randevuya geç kaldığın olay değil mi? Hatırlıyorum yani.
Evet, aynen öyle. Uzun uzun konuşmuştuk. O bakımdan çok hoşuma gitmişti. Nomos tipik bir Alman saati, Alman tasarım diyebilirim. Yani Bauhaus tasarım okulunun etkilerini taşıyor. Son derece sade, işlevsel, şık, kolda konforlu, gösterişsiz ama kaliteli ve güzel. Dolayısıyla meraklılar için tavsiye ederim. Ufak bir dipnot, Otoban diye bir modeli var. Almanya'nın ünlü otobanlarından esinlenerek yapılmış. Gece lume görüntüsünü görmenizi isterim. Gerçekten çok eğlenceli. Bence güzel bir marka.
Peki sıradaki sorumuz. Rolex, Omega, Zenith gibi markaların vintage olarak tabir edilen uygun fiyatlı modellerine yönelmeyi mi yoksa aynı fiyat bandında Tag Heuer, Nomos, yine Nomos, Hamilton, Longines gibi markaların yeni ve modern saatlerini mi tavsiye edersiniz?
Ya bizim herhalde Horobox'ı bir vintage falan bölümü yapmamız gerekiyor.
Evet.
Yani ben bir bakıyorum hakikaten yani vintage saatlerle ilgili çok ciddi adette soru geliyor.
Evet.
Yani öyle bir bilmiyorum.
Yapalım mı öyle bir köşe?
Ya yapalım da işte nasıl yapacağız bakalım.
Bunu da yorumlara alalım o zaman.
Bir konuşalım.
<laughs> Bir konuşalım.
Evet, yapalım böyle bir köşe. Yazın altına yani.
Tamam. Ben cevap vereyim yine vintage ile ilgili bir soru olduğu için.
Lütfen.
Şimdi bahsettiğiniz uygun fiyatlı modeller ne kadar uygun fiyatlı onu bilemiyorum. Çünkü yani artık
Evet, o da bana ilginç geldi. Yani o markaların vintage saatleri nasıl öbür markalarla eşleştirdiler onu anlayamadım yani.
Hı? Evet, yani açıkçası o kadar uygun saatli vintage düzgün kullanılabilir vaziyette var mı yok mu emin değilim. Fiyat kısmını bir yana bırakalım. Vintage saatlerin kendilerine göre çeşitli handikapları, çeşitli kusurları var. Bunlardan en önemlisi zaten en önemli özellikleri olan eski olmaları. Eski bir saati günlük olarak kullanmak zor. Yani hezalit cam su sızdırabilir, ufak bir çarpmada eskisi gibi antişok sistemi yeterince dayanıklı olmayabilir, geri kalabilir, ileri gidebilir, bozulduğunda parçasını bulmakta zorlanılabilir. Bir şekilde tamir ettirdiğinizde eski performansına çalışmayabilir. Dolayısıyla gerçekten vintage saatlere karşı bir merakınız ve bu saatlerin doğasından kaynaklı kaprisli huylarını çekmeye meyliniz yoksa bence hiç uğraşmayın. Gidip kendinize yepyeni bir saat alın, bunu takın ve bununla mutlu olmaya çalışın derim.
Vintage saat aslında böyle bir farklı bir kültür.
Kültür kesinlikle.
Yani o kültürün içinde değilsen, ya 1000 lira da olsa, 1 milyon dolar da olsa onu çok ben tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Daha böyle yenilikçi, yeni bir model alıp kullanmakta fayda var yani.
Ben de aslında tam olarak o soruya o şekilde cevap verdim. Çünkü soran arkadaşın tahmin ediyorum ki burada esas merak vintage saatler değil, uygun fiyatı o markalardan bir saat almak.
Evet. O zaman bence yeni modellere, yeni saatlere gitmekte fayda var yani.
Yani bence de yepyeni garantili güzel bir saat alıp ondan sonra belki bu işi bu şekilde kapatmak.
Zaten vintage olsaydı bu soruyu zaten sormazdı diye düşünüyorum yani.
Değil mi? Evet, o da var yani aslında. Doğru bir yaklaşım. Kesinlikle. Cevabımız böyle.
Bir sonraki sorumuz direkt olarak Serdar Bey'e yönlendirilmiş.
Ben gideyim mi?
Hazırım, hazırım.
<laughs>
<laughs> Gitme, eminim katkı sağlayacaksındır. Audemars Piguet, Patek Philippe gibi üst düzey markaların birçok modelini rastlıyoruz koleksiyonunuzda. Bir de bir Hublot'un Bodrum versiyonu var. Bununla ilgili şöyle bir yorum yapılmış. Saat dünyasında giriş seviye kabul edilen Sellita temelli mekanizma ile donatılmış bir Hublot görüyoruz koleksiyonunuzda. Neden böyle bir saati koleksiyonda tutuyor?
Ya güzel bir soru aslında.
Soruya cevap vermeden bu arada sorunun aslında daha uzun kısmı da var. Orada Hublot'un yetkili bayi satış fiyatını da yazıp bu fiyatı fahiş fiyat olarak yorumlamıştı takipçimiz.
Evet.
Yani buna da aslında bir gönderme vardı.
Ya oraya girmeyelim tabii.
Bunu da göz önüne almak lazım.
Birincisi ben şu an kolumda bir Seiko'yla geziyorum.
Evet.
Çok da memnunum. Ben bir saat tutkunuyum. Benim için önemli olan saatin arkasındaki hikaye. O Hublot'un hikayesini gözyaşlarıyla falan anlatabilirim burada. Bodrum'da Hublot'un butik açılışında markanın CEO'su Ricardo'yla, Guadalupe ile dördüncü röportajımı yapmıştım. O gün aldım o saati.
Evet.
Bir tarafımda Doğuş grubunun yönetim kurulu başkanı sevgili büyüğümüz Sayın Ferit Şahenk.
Evet.
Bir tarafımda Ricardo Guadalupe, markanın CEO'su. Sertifikanın üstünde ikisinin de imzası var. Herhalde koleksiyonumun en değerli parçalarından biri diye düşünüyorum. Yani Sellita'ymış, oymuş, buymuş. Yani saatin arkasındaki hikaye aslına bakarsan saat koleksiyonerliğinde belli bir noktaya geldiysen onun peşine düşüyoruz.
Doğru.
Bu arada çok da güzel bir saat o. Takmaktan da büyük keyif alıyorum. Arada değiştiriyorum.
Evet.
Beyaz bir kayışı da var.
Tabii o saatin sahibi ben değilim ama bu içindeki mekanizma veya bunun tabanına bakarak bütün saatleri belli bir şekilde tartmak, klasifiye etmek veya bunu yeter ya da gerek şart olarak görmek çok yanlış bence arkadaşlar.
Sıradaki sorumuz ikinize bu sefer yönlendiriliyor.
Hadi bakalım.
Koleksiyonlarınıza en son eklediğiniz model ve bu modelleri alırkenki yaşadığınız motivasyon kaynağı nedir?
Şeyi saymazsak, bizim Horobox Edition'ı saymazsak benim en son aldığım saat Grand Seiko'nun hani White Birch mi diyelim Evolution 9 serisinden.
Hı hı. Evet.
Yani onu alırken motivasyonum, yani yeni bir şeyler almak istiyordum, farklı bir şeyler almak istiyordum ve koleksiyonumda benzeri olmayan.
Hı hı.
Grand Seiko benim için yeni bir markaydı.
Evet.
Koleksiyonumda ilk kez almıştım ve çok özel bir kadran vardı üzerinde.
Mükemmel bir kadran.
Hala da çok keyifle takıyorum. Uzun senelerde takacağımı düşünüyorum. Hala bende bayağı bir wrist time <laughs> zaman alıyor bileğimde. Son alımım oydu benim.
Benim son alımım Tissot PRX. Ben saati yani zaten ilk çıktığında çok beğenmiştim. Quartz haliyle de çok beğenmiştim. Mekanik olanı çıkınca tarih penceresinin etrafındaki metal çerçeveden ve bu tapiseri deseninden dolayı çok beğendim. Siyah ve lacivert arasında gidip geldik bir süre. Ondan sonra laciverte karar verdim. Hatta yakın zamanda deri kayışını da sipariş etmeyi düşünüyorum. Çok yazın kullanamayacak olsam da. Arkasındaki motivasyon, saati incelediğimiz bir video var. Aslında orada link verebiliriz. Ben bütün her şeyi anlatmıştım. Ama özetle hem çok beğendim hem de bence son yılların en başarılı bütçe dostu saatlerinden biri. Hatta kendisi diyebilirim yani. O bakımdan alma motivasyonum hem bütçe dostu olmasından, hem tasarımından, hem hikayesinden, hem de teknik özelliklerinden dolayı.
Sıradaki soru. Bronze IWC Pilot Kronograf saat sahibiyim. Saatim yaklaşık bir senedir neredeyse sürekli kullanıyor olsam da internette denk geldiğim o aşırı patina almış görüntüyü yakalayamıyorum. Buna nasıl ulaşırım? Bunun sebebi nedir? Yardımcı olmaya çalışayım. Bronz dediğimiz aslında temelde bakır ve kalay metallerinin bir alaşımı. Fakat saat dünyasında kullanılan bronz alaşımında birçok farklı bronz var ve içine farklı metaller ekliyor. Dolayısıyla her markanın her bronzu aynı şekilde patina almıyor. Hatta bazı markalar bu patina olayını özellikle destekliyor. Bazıları da orijinal görünümü sağlayabilmek adına saatlerin kasalarını özel bir takım kaplamalarla tüketicilere sunuyorlar.
Evet.
Burada çeşitli marka modellerden bahsetmeyeceğim. Çünkü işte piyasada çokça geçerli olan yine IWC, yine Panerai. Mesela Hamilton'ın Khaki Field modelinde yine hepsi bunların birbirinden farklı alaşımlar kullanıyor. Ama özellikle bronza dair işlem yapabilmek adına şaka maksatlı da olsa bahsi geçen haşlanmış yumurta. Bu <laughs> son derece geçerli bir yöntem. Yumurtayı iyice haşlayın. Yani böyle 20 dakika kadar haşlayın.
Yemek programı gibi oldu.
Birkaç tane yumurtayı. Ciddiyim bu konuda.
Soğanlar pembeleşince
Ciddiyim bu konuda. <laughs> Yumurtaları parçalayın ve kapalı bir poşete yumurtalarla saati bırakın. Çok kısa bir süre sonra belki 15-20 dakika, yarım saat sonunda kapkara ve çok heterojen dağılmış bir patine ile karşılaşacaksınız. Korkmayın. Yine mutfaktan gidersek bir gazoz ya da bir ketçap yardımıyla <laughs> saati eski haline çevirebilirsiniz.
<laughs> organik olacak.
Bir yöntemde bunu özellikle dalış saati sahipleri bolca kullanır. Saatinizle denize girdiğinizde, yani ne kadar tuzlu bir suya maruz kalırsanız, saatinizi eğer yıkamazsanız hızlı bir şekilde
O da pateni var.
Evet.
o su üzerinde, tuzlu su üzerinde kurursa ve bu işlemi birkaç defa tekrarlarsanız çok hızlı bir şekilde patina aldığını göreceksiniz. Son sorumuza geçiyorum o halde. Orijinalinde plastik demiş ama takipçimiz bu plastik cama hezelit, mika ya da plexiglass farklı isimler veriliyor.
Plastik camlı bir saate sonradan safir kristal cam takılabilir mi? Takılırsa saatin sağlığı ile ilgili bir endişemiz olmalı mı?
Aslında teknik olarak takılabilir ama her modelde takılamayabilir. Bunun da bazı açıklamaları var. Öncelikle hezalit dediğimiz camlar, camın yani mikanın esnetilerek, formunun deforme edilerek camın bulunduğu bezel'ın içine bırakılıp daha sonra mikanın serbest bırakılmasıyla orayı kapatan, sıkışan yani snap-on dediğimiz geçme sistemler. Dolayısıyla bu biraz eski bir teknoloji, artık da kullanılmıyor. Yani mika camın bezele bastığı yüzeyle safir kristal camın kenarlarındaki düz yüzey bir değil. Dolayısıyla sızdırmazlıkla ilgili problemler söz konusu olabilir. Bazı popüler markalarda bu iş yapılıyor. Mesela Rolex'in plastik camlı modellerinden safir kristal cama geçmek için çeşitli dönüşüm camları var. Ancak bunlarda da şöyle bir durum söz konusu. Plastik camlar yüksektir bu arada normal camlardan. Dolayısıyla yelken, akrep ve saniye kolunu tutan orta direk safir kristallere nazaran daha uzun. Yani siz safir kristali oraya koyarsanız o direk değer.
Daha hiç oynamaz işte bu tarafa ver.
Ondan sonra evet, bunu engellemek için dışarıdan bakıldığında, üstten bakıldığında düz, alttan bakıldığında hafif konkave safir kristal camlar var.
Bomba.
Sadece bu iş için özel olarak yapılmış. Eğer bu tür bir şey bulabiliyorsanız olabilir. Milin uzunluğu yeterli oluyorsa olabilir. Ama su gibi işlerle kesinlikle haşır neşir etmemek lazım.
Peki bu haftaki soru cevap köşemizin de sonuna geldik. Takipçilerimizden yeni sorularını bizlere sosyal medya kanallarımız, mail, telefon varsa <laughs> ve videoların altından ulaştırmalarını rica ediyoruz.
Evet, evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Teşekkürler, görüşürüz.